Ay! Ay bir saattir bağlan bağlan bağlanamıyoruz. Dantel kaneviçe işler gibi. Ne bu canım?
Vallahi patronun bonkörlüğünden faturaları ödememiş herhalde. Bağlantı gelir gibi yapıyor, hop gidiyor.
Ama internetsiz de iş yapılmıyor arkadaşlar. Bir sürü vakit kaybı bu ya.
Günaydın. Bir uğrayayım dedim. Aslı yok mu?
Geç gelecek Osman abi. Evde pilates dersi varmış. Aman hiçbir şeyden geri kalmasın.
Aman canım, pilates hocasıyla falan deneyip üzerine dergiye yazı yazacak. Pilates aletlerini evine gönderdik. Sen nasılsın Osman'cığım?
Osman abi hayırlı olsun, nur topu gibi böbrek taşın olmuş.
Ay kıyamam.
Sorma kardeşim ya. Şimdilik ağrımıyor. Bol bol su içiyorum ama bu hafta böyle her an beni kıvrandırarak çıkabilirmiş. Ne o, çok mu sevindin canım benim?
Yok hayır, internete bağlanamıyorduk da ne zamandan beri. Gene koptu.
Ay böyle de çok heyecanlıymış gizli saklı.
Öyle mi? Şam fıstığım benim. <laughs> Sen dua et de bizimkiler gitti. <laughs> Yoksa konuşamazdık. Otursana kız.
Ay ne bileyim, böyle gündüz gündüz ortalık yerde bir gelen falan olsa.
Kim gelecek ya? Sertaçlar şimdi gitti. Sizin dergi çalışanları ofisteler. Aslı evde spor yapıyor.
Zaten bizim ofistekiler de buraya pek uğramaz. O açıdan rahatız.
Volkan, sen buraya kablosuz internet bağlantısı yapmışsın, doğru mu?
Ha, bağlattım.
Hadi arkadaşlar.
Canım bir kahve.
Abicim işte bu be! <laughs>
Ha, Volkan abi Şayka Hanım bu arada. Şayka Hanım Osman abinin amcasının kızı. Volkan abi Aslı'nın abisi.
Ha, merhaba.
Aa, <laughs> merhaba, merhaba. Osman'ın kardeşi öyle mi? <laughs>
Amca kızı.
Amca kızı.
Amca kızı mı? <laughs>
İyi böylece tanışmış olduk.
Vallahi ben bahsinizi duyuyordum hep. <laughs> Memnun oldum. Kısmet bugüneymiş ya.
Ha, Burhan seni buldum. Oh, şimdi Burhan dur bir dakika ya.
Shit.
Hayatımda ilk defa bir erkeği kovalıyorum, anlaşılır gibi değil. Burhan! Arkadaşlar bugün size
Dursun ne yapıyorsun?
Vatandaşa bir hizmet kısmetse, dur bakalım.
Nasıl yani?
Şimdi bu bizim ince belli çay bardakları var ya, klasik tip olsun, ajda tipi büyük olsun.
Evet.
Çoğu insan ha bunu buradan böyle tutunca ne oluyor? Çay da çok sıcaksa bu iki parmağı çay zehir yanay.
Ha doğru ya.
Bizim buran çay bardağı üreticilerine dava açacakmış. Takmış kafaya. Televizyona çıkıp yaygara yapacakmış ha böyle böyle diye.
Hayda. Ya ama biraz da haklı biliyor musun? Her seferinde benim de elim yanar.
Ama düşün düşün buldum. Ha bunu böyle ha buraya yapıştırınca... Ha! Bak fincan da olmay. Gene ince belli. Prensip de aynı. Ha böyle böyle tutunca içince de ne oluyor? Elim elin yanmay. Bilimsel bir gerçek bu.
Ya süper tasarım yapmışsın Dursun.
Ben.
Vallahi hem çok şık hem çok fonksiyonel. Geleneksel bir tasarımı bir adım ileri götürmüşsün. Ya ben bile düşünemezdim.
Şimdi sen kendini Dursun Sarı'yla bir tutma.
Ya biliyor musun? Genç Sanatçılar ve Tasarımcılar Festivali var. Ben bir resimle katılıyorum. Sen de bu tasarımını soksana yarışmaya.
Ne dersin ya?
Bence süper fikir.
Garanti.
Ah, nasılsınız Saadettin Bey?
Patron çay içer misin?
Ya ne yapıyorsunuz siz ya?
Çalışıyoruz.
Evladım, sizin iş yeriniz burası değil ki. Kafayı mı yediniz siz ya? Bir haftada da piyasada gözükmüyorsunuz. Herhalde bunlar dedim greve falan gittiler.
Peki siz bunun üzerine şartlarda bir düzeltme yaptınız mı?
Ya.
Ama biz burada çok rahatız Saadettin Bey. Kablosuz internet var.
Ya saçmalamayın hadi. Kalkın gelin ofise.
Ben gelmek istemiyorum ya.
Ben de gelmek istemiyorum be.
Ama burası çok güzel.
Hayda. Çocuklar, dergi burada çıkmıyor. Orada çıkıyor evladım.
Ne olur burada çıksa?
Oh. Çocuklarım, yavrularım, he? Canlarım benim. Hadi bakın gelirseniz size söz, kablosuz internet bağlatacağım. Tamam mı benim canlarım benim? Hadi çocuklarım bakayım benim. He?
Söz mü?
Söz. Söz yarın bağlatacağım. Hadi yavrularım benim. Hadi gelin bakalım. Hadi benim canlarım benim. Hadi benim miniciklerim benim.
Ya.
Aman nasıl da sevsinlerler.
Hadi canım, hadi yavrum. Aferin çocuğum benim. Aferin çocuğum benim. Hadi çalışın, çalışın hadi. Hadi.
Ne oluyor be?
Allah'ım bu hafta ikinci. O yer artık o yer değil. Alacakaranlık kuşağı.
Kim bunlar ayol? Ha, kimsiniz siz?
İnsan kaynakları.
<laughs> İyi de burası bizim ofisimiz.
Hadi ya.
Nasıl hadi ya?
Burası 10 gündür terk edilmişti. Biz de bu birim kapandı herhalde diye buraya taşındık.
Ah ne kapanması canım? İşte biz hepimiz buradayız.
Vallahi ofisinize sahip çıksaydınız.
Sen onu kime dedin vasat zeka?
Hanımefendi burası artık insan kaynakları.
Bana bak yavrum. Ben seni, bu insanları, tüm kaynaklarınızı ve insan kaynaklarını satın alırım. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Şahika Koçarslanlı var senin karşında be! Paçozlaşma, beni de salon kadını çizgimden kaydırma, tavsiye etmem.
İyi de biz artık buraya...
<laughs> Anca tanıdılar ha!
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.